Şoka girdi. Ne yapıyorsun kız?
Ağlayacağım.
Ağlama.
Az önce ki- kapıya gelip kendini duvara <laughs> vurdu.
Ben de sizi çekmeye geldim.
<laughs> İyi yaptı, gel çekilelim. <laughs> İyi misin?
Hayır.
<laughs> Neden? Niye?
Ben de çekeceğim. Çünkü ilk defa görüyorum.
Beni mi? Beğendin mi?
Ya.
<laughs>
Ama gerçekten.
Hadi artık karnımı aç. Karnımı aç.
Her zamanki gibi.
Açım.
<laughs>
Açım. Aşkım ben ne istiyorum biliyor musun?
Caner korkutma kızı ya.
Ay, ben ne istiyorum biliyor musun?
<laughs>
Bak yaz bir yere unutmasın.
Ay çok tatlısın.
Gel, gel. Kız ismini de bakayım.
Olaysın. Simge.
Aa, Simge. Ay sus.
Kırılmışmış.
Kız bana bak. Kız bana baksana. Bak tatlım ne istiyorum? Bir tane Türk kahvaltısı, bir tane beyaz omlet. Bu omleti görüyor musun tatlım? Hı hı. Bak görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi? Bak. Görüyorsun. Ay, tepki ver, bir şey söyle. Aha.
Ay ben seni yerim, gel öpeyim ne.
Ah. Aha.
Ya sen ne tatlısın ya Simge. Ay karının kahrını çek.
<laughs> Ay, sabah sabah çekilmiyorum biliyorsun.
Ay, sus asla, şaka yapıyor, sakın şey yapma. Hadi bye. Nerede o da?
Yalan. Ay, olimpik havuz var, girelim.
Ay don't. Böyle bir havuza gel bu insan.
Olimpik havuz ama boya aynı bir elli.
İnsanlara bakın, ne kadar çok insan var.
Hiç öpmeyeyim canım, yılan sevmiyorum. Zirvedeyim, sesin duyulmuyor.
I don't know what you can take it. No, you wanna see me naked, naked, naked. I wanna be a baby, baby, baby. Ah! Kız bu delimin hali. When I'm with you, all I get is water. Wow, wow, wow. When I'm with you, all I get is water. Ay, olay şarkı değil mi kanka? Aynalarda
Ağladıkça yangın çıkar gözyaşlarımdan.
Uzaklara çok zaman geçti, sabrım yok yarınlara. Kaçıncı hasret, kaçıncı yalnızlık.
Çoktan yanımda olurdu çoktan. Gece saçma sapan nöbetlere dikmezdi beni. Onsuz kaldığım, lan onsuz kaldığım o ilk günden beri içimde bir umut, vuslata dair. Aramıyor. Eğer ki ben onu sormuyorsam bu ondan vazgeçtim demek asla değil. Geldi geldi. Bu dünyaya var ya bu dünyaya. Bu dünyaya var ya bu dünyaya. Ben bu kahpe dünyaya. Eyvah. Elimde.